Oyunu bu sefer araba kullanmadan bitireceğim. Zaten böyle bir başarımımız varmış, tamam mı? Hiç araba kullanmadan, hiçbir şekilde arabayla seyahat etmeden bu oyunu tamamlayabilecek miyiz merak ediyorum. O başarımı da almışken alalım yani. Zaten bayağı bir her şeyi öğrendik, profesyonelleştik. Bence hatasız bir şekilde oynayabilirim. İlk önce şu sağ tarafa gidelim bakalım. Sağ tarafta neler var bir görmek istiyorum. Aman tanrım, bu cesetler kısmen yenmiş. Sürü onları almış. Şimdi bu sürü sanırım çekirge sürüsüydü galiba. Öyle değil mi? Görünüşe göre bu adamlara mücadele etmiş ve bir grup böceği öldürmüşler. Bakın evet böcekler saldırmış bu adamlara. Yani bugünün felaketi gene farklı oldu. Ama tabii ki bir sürü böceğe karşı bir şey yapamamışlar. Şöyle bir inceleyelim cesedi. Cesedin çantasında garip bir uzaktan kumanda vardı diyor. Uzaktan kumanda hani kardeşim, bu mu? Etikette Sonic kovucu cihaz RC yazıyor. Tamam, olur yani. Böcekleri inceleyebiliyor muyum? Şu tarz değişik böcekler ağzı da falan, yani bunlar mutasyona uğramış ya. Böceği ben yanıma mı aldım? Harbiden yanıma aldım. Arabayı kontrol etmeye gerek yok çünkü zaten araba için malzeme buluyorduk. Onu araştırmayalım. Buradan levye almadık. Yani levye almadan buraya gelmek gerçekten çok kötü oldu. Hemen benzinliğe doğru gidelim. Benzinlikte levyemiz olacaktı. Ver kardeşim. Bu tür tüfeğe ihtiyacımız olacak mı bilmiyorum ama alalım ya. Neden olmasın? Değil mi? Buradan da lazım olan şeyler bulacağız. Özellikle koli bandı buluyorduk. Onu hızlı bir şekilde almam gerekiyor. Yani burada ne var? Şunları almayacağız değil mi? Hayır. Şurayı aç. Açtık. Ne geldi? Böcek ilacı kutusu. Bunun şeyleri falan yok değil mi? Öncekinde numaraları vardı ama bu sefer numaraları yok. Sonra şunu da levyeyle tekrar açalım bakalım. Buradan ne geldi? Evet, koli bandı. Şu altta ne var? Böcek ilacı kutusu. Garip cihaz. Bunu da alalım. Garip cihazımıza bir bakabilir miyim? Etikette Sonic kovucu cihaz yazıyor. Bu cihazın böcekleri ve haşereleri savuşturmak için kullanıldığı iddia ediliyor. Şurada bir de not var. Şunu da okumadan gitmeyelim. Bizim böceğimiz hangi türse ona göre bir şey yapacağız, tamam mı? Tekrardan bir bakabilir miyim? Böcek benim üzerimde. Şöyle bir kontrol edeyim. Bakın 1, 2 ön bacağı var. Bir tane arka bacağı var kıvrılmış. Şöyle dikkat edelim. Yani bizimkisi bu olabilir. Ağzına dikkat edelim. Ağzı şöyle dişli ve açılmış durumda. Tekrar bakalım. Bakın bununki hilal şeklinde. Bu değil. Peki bu neden değil? Ha, bunun kanatları arkaya doğru gidiyor. Tekrar bakacağım. Bizim kanatlar yanda. O zaman bizimki bu gibi gözüküyor ya. 135 frekansı. Bu frekans mı? Neyse bu. Tamam, bizimki net olarak bu arkadaşlar. Şimdi ben çok serisinden eve döndüm. İlk öncelikle koli bandıyla şurayı bantlayacağız. Gene bu makine ihtiyacımız var tabii ki. Bantla şunu. Hemen şuradaki yakıtı alalım. Ve şunun üzerine şöyle yakıtı dolduralım bakalım. Hemen çalıştırmaya gelelim. Çalıştır abi. İkinci çekişte çalışıyordu. Bir tane daha. Çalıştı mı? Olmadı. Bir tane daha. Tamam, şimdi çalıştı. Bunu hemen su pompasına ayarlayalım. Yer sulaması gece boyunca sis sprey sulama diyor. Evet tabii ki. Spreyleri de ben şöyle koymam gerekiyor. Bir tane buraya. Sonra bir tane de buraya.
İki tane oldu. Mis. Kontrol edelim bakalım. Şuna basacağım tabii ki. Verimlilik mükemmel. Ya bakın bugün ne kadar kolay değil mi? Hemen şöyle alıyorum mesela bir tanesini. Şuraya koyacağım. Buraya yapıştıracağım tabii ki. Yani çiviye gerek yok diye düşünüyorum. Doğrudan yukarı git kardeşim. Şu camı da aynısını yapacağız. Sonra bu cama da aynısını yapacağız. Ama bu muşambalardan geçebilirler mi ya? Bence ısırıp ısırıp geçerler ama yok ya, sanmıyorum. Hemen şunu git yapıştır. Çok serisinden. Lan niye kaldırıyorsun oğlum, manyak mısın? Aynen mis gibi oldu. Kapıları falan kilitleyeceğim ama havlu falan bulamadık hiç ya. Normalde burada havlularımız oluyordu. Demek ki havluya ihtiyacım yok. Banyoda var mı havlu? Yani kapı aralarından falan geçerler mi? Havlu yok arkadaşlar. Demek ki geçmiyorlar. Önemli olan şimdi şu cihazları kullanmak kaldı. Bakın bir tane cihaz burada. Bir tane de burada. Öne mi koyacağım bunu acaba? Şuraya koy diyeceğim. Olmuyor. Yani ben bunu bırakırsam şu şekilde. Böyle mi oldu hocam? Bir Sonic kovucu cihaz. Tamam, kontrol edelim. Alma. Alma bak, alma. Bunu almam gerekiyor o zaman. Uzaktan kumandayı bağlayalım ona. Evet, frekansı şimdi ayarlamak gerekiyor. 135 yapacağım. Ve tamamdır. Hemen şu kapıyı bir kapatmak istiyorum. Şöyle, şöyle kilitleyelim. Artık burada işimiz bitti. Arkaya gideceğim. Dediğim gibi şu işi de bir yapacağım. O işte tabii ki bizim şu serayı kırmak. Yani bu şeyle kırılıyor mu? Sera üzerinde kırılmıyor. Levye sen kırabilir misin? Bunu yapabilir misin? İş bırakmak istemiyorum dediğim gibi. Aynen. Çıkar kardeşim. Bütün çiviler, tahtalar orada dursun. Ben onlara gelip alacağım. Araba kullanmayacağız ya. O yüzden zamanımı en iyi şekilde kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Şu anlık bence yapabileceğim bir şey kalmadı. Kapıyı kapatalım. Anahtarla kilitleyelim. Yüzümü gözümü sarmam gerekiyor muydu acaba? Yok ya. Yukarıda durmam gerekiyor mudur? Bence gerekmiyor. Hatamız olursa kayıt aldım. Yani ben tam yapmak istiyorum. Her şeyi kusursuz yapmak istiyorum. Tekrar buraya geleceğim. Hazır olduğunuzu mu düşünüyorsunuz diyor. Tabii ki. Hemen şöyle alev makinesiyle kendimi silahlandırıyorum. 200 tane böcek geldi. Bakın saldırıyorlar. Neler olacak çok merak ediyorum. Sürü yaklaşırken otomatik bir fiskiye sistemi devreye girdim. 32 böcek fiskeler tarafından durduruldu. Mis gibi. Su güçlü bir böcek ilacıyla doymuştu. Gelen sürü için bu zehirli sisten oluşan ölümcül bir duvardı. Böcek ilacı öldürdü 48 böcekleri. Mükemmel. Bak yarıya kadar gelecektik az kala. Böceklerin bazılarını savuşturmak için Sonic kovucu cihazı konuşlandırdınız. Saklandığınız yerin yakınına yerleştirilmişti. Bu yüzden sinyal güçlüydü. İşte bu. Cihaz doğru frekansa ayarlanmış gibi görünüyordu. 50 böcekler daha gitti. 70'e düştük bir anda. Ön kapı kapalıydı. 14 çekirgeler girebilirdi. Ama giremediler. 56 kaldı. Arkada kapalıydı. 14 tanesi daha girmedi. Plastik örtüyle örttük. Yani buradan bir sonuç geliyor mu bizim için? 14 tanesi girememiş. Onlar da gidiyor. Güzel. Üst kattaki için de 14 alacağım. Değil mi? Gene üst kat için bir 14 daha alacağım ve şu anda 0 olduk. Bence mükemmel yaptık. Hepsi bu kadar. Bütün böcekleri eve girmeden savuşturdum. Erken yattınız ve hak ettiğiniz şekilde dinlendiniz.
Böylece biraz güç kazandınız. Sonunda taşıma ağırlık bonusunu almış olduk. Bunu hiç alamıyordum. Sadece bir kere aldım ve bu oyunda da tamamen almaya çalışacağım bütün gecelerden. Kate de geliyor. Hoş geldin Kate. Bugünkü kabusumuz da bakalım. Aynı kabus mu olacak? Hemen şöyle kapıyı bir açmayı deneyelim. Çünkü çok kabus gördük ya. Aa, sıcaklık. Tamam, gene mağaraya gideceğiz. Artık burada yapacağımız şey kalmadı. Bakın günü tamamlamak üzereyim. Şu anda buraları ayarladım ve aşağı iniyorum ve yapacağımız şey şu. Benim burada ısı emici fayanslarım var, tamam mı? Bunları nerede buldum? Restoranda arkadaşlar. Dondurucuya ben bakmamışım. O yüzden bunları bulamamışım. Bunları çekiçle şöyle kırmamız gerekiyor. Ve şu anda bakın aktif ısı emici karo diyor. Yani bunlar bize yardım edecek. Ayarlamak için böyle bırakın diyor. Tamam o zaman bırak kardeşim. Bir tane buraya bırakalım. Bir tane buraya bırakalım. Ayrı ayrı bırakmak istiyorum. Bir tane buraya bırakalım. Hemen şöyle günü tamamlayalım bakalım. Elime su alacağım. Başka hiçbir şey almayacağım. Bu diyalogları zaten biliyoruz arkadaşlar. O yüzden hızlı geçeceğim. Buradan bana kaç geliyordu? 35 geldi. Mükemmel. Klima koyduk. 26 buradan aldık. Çok iyi vantilatör koyduk. Buradan da 24 aldık. Isı emici şeyleri koyduk. Bunlardan da bize güzel puan gelecektir. 21 geldi. Şu an 0 olduk bile. Zaten sularımız falan da vardı. Ve en iyi sonucu almış oluyorum. Düşündüğünüz kadar kötü değildi. Dışarıdaki koşullar sertti. Ama saklandığınız yerde her şey kesinlikle iyiydi. Fazla terlemediniz bile. Ve 5 kilogram kalıcı taşıma ağırlığı bonusu geldi. İşte bu. Diğer günün felaketi neymiş? Bakalım. Bu da muhtemelen aynı felaketlerden bir şey olurdu ama aa, merdivenler diyor. Bu yeni bir şey. Merdivenlerden yukarı gideyim. Bir saniye. Normalde burayı görmüyor muydum? Ve oyunu değiştiren şeyler burada oluyor. Bir tane köpek geldi. Şu anda sadece köpekle konuşabiliyorum. Peluş kaplanmış. Ve miyav diyor. <laughs> Hem köpek dedim, kaplan çıktı, hem de miyav diyor. Olaya bak. Selam miyav. Merhaba, sen kimsin? Bu sadece bir rüya miyav. Tamam, doğru. Olayın ne senin yani, neden buradayım ben şimdi? Buraya her gelişinde pek çok şeyi unutuyorsun. Ben buraya kaç defa geldim? Bilmiyorum ki. Kimsin sen tam olarak, onu bir söyle. Ben Cody'nin peluş kaplanıyım. Ha, ama Cody'nin elinde bu bebeği hiç görmedim ben. Lan burası Cody'nin evi mi yoksa? Cody'lerin evi burası. Aslında ben daha çok Cody'nin beni hatırlamasının bir yankısıyım. Peki bazı şeyleri ben unutuyor muyum? Öyle bir şey söyledin sen. Onu bir açıkla. Aynen öyle Miyav. Kafanız önceki zamanlara ait tüm o anıları tutmakta pek iyi değil. Sadece bu sefer hatırlamaya çalış, tamam mı? Odaklan Miyav. Odaklanıyorum ama ne hatırlamam gerekiyor bilmiyorum ki. Cody'yi söylesen bana. Çünkü Cody'nin ölmesine izin verdin. Aa, o yüzden mi burası böyle oldu? Yani ben eğer Barry'i öldürseydim, oyunun bu sonunu açsaydım, diski götürseydim yani, Barry hakkında farklı bir senaryo görür müydük? Muhtemelen ki görürdük. Hayır bekle. Sen neden bahsediyorsun? Cody iyi. Bak David hatırlamıyor şu an o anı. Daha o ana gelmedik ya, geldiğimiz zaman hatırlayacak. Ama son yaşamınızda hayatta kalamadı. Evet doğru. Bak şu an bu peluş köpek bize yardım edecek. Yani muhtemelen Cody'yi evde bırakıp biz oraya gideceğiz. Tekrar ölmesine izin verme. Bana geleceği anlat ya. Ya bana bir fikir ver, yapayım. Tüm arkadaşlarını kurtarmak istiyorsun. Bazen bu imkansızdır. Evet, aynı andaki kişiyi nasıl kurtarayım ben? Ama bu sefer değil. Aha, ona kalmasını söyle. Evet işte bu. Kum mezarına vardığınızda ona seni beklemesini söyle. Evet, içeriye girmemesi lazım Cody'nin hiçbir şekilde. Sanırım misafiriniz var. O kim lan sol taraftaki? Hayalet geldi.
Bu kim? Koş David, hızlı koş. Ve Cody'ye seni beklemesini söylemeyi unutma. Koş lan. Bu ne? Aşağıya aşağıya. Daha o canavar gelir mi? Bir yukarı deneyeyim mi tekrar? Ben merak ediyorum ne var orada. Oraya geri dönmeyeceğim diyor. Peki. Şu pencereyi bir aç o zaman David. Bakalım bugünün kabusu neymiş? Haydutlar mı? Gene haydut sorunu. Haydutlar bölümünde de ben yani bayağı bir yanlış yapmıştım aslında. Onu da değiştirme fırsatımız olacak bugün. Lan Cody, seni rüyamda gördüm. Yani bunu nasıl söyleyebilirim? Ve evet, oyuncak bir peluşun var mıydı senin kaplanın? Peluşlar küçük çocuklar içindir. <laughs> Cody tabi şey diyor ya, Cody kendini burada yetişkin olarak görüyor. Zaten bunu restoranda ilk gördüğümüzde hep şey diyordu ya, ben tek başıma hayatta kalabilirim, tek başıma yaşıyorum, ailem yok falan diyordu ya. Gene o hani çocuk ama yok, kendini yetişkin görüyor. Ben küçük bir çocuk değilim. Evet Cody, biliyoruz biliyoruz. Küçükken peluş bir kaplanım vardı. Nereden biliyorsun ve neden soruyorsun? Cody, rüyamda gördüm, rüyamda ve bana çok güzel şeyler söyledi. Senin hayatını kurtaracağım ben bugün. Şimdi geride kal ve bizi bekle diyebilirim burada ama yani ben evde diyeceğim. O yüzden burada demek istemiyorum bunu. Şu kapıyı açabilir miyiz? Kapımız zaten açık. Üst kata bir çıkacağım. Cody, tam da burada peluş kaplanı görmüştüm ama gördüğün gibi peluş kaplan falan yok. O halde ben Cody'ye artık burada demek istiyorum. Sen geride kal ve bizi bekle Cody. Tamam mı? Beni arkada mı bırakacaksın? Bak Cody, bir bildiğim var. Yani beni dinlemek zorundasın şu an. Bu konuda bana güvenebilir misin? Sadece bu seferlik bizimle gelme. Tamam, sana güveniyorum David. Oraya vardığımızda geride kalıp bekleyeceğim diyor. Ha, kapıda bekleyecek yani, evde beklemiyor. Tamamdır. Şimdi ben hemen alt kata geleyim, hazırlıklarımı yapayım. Bakalım burada bizim için neler var. Tüfek alayım yanıma. Çünkü şeylerle karşılaşacağız. Haydutlarla işimize yarayabilir. 17 kilodayız, 40 kiloya kadar taşıyabiliyorum. Şunlar kalsın mı ya? Bıçak işimize yaramaz. Tornavida belki yarayabilir ama şunlar şöyle kalsın ya. Alev makinem de var. İyi. Tamam. Hemen benzinliğe gideceğim. Burada da aslında bayağı bir değiştirmiş olacağız olayları. Neden biliyor musunuz? Çünkü benzinlikte bir çavuşu öldürmüştük, hatırlıyorsunuz önceki gelişimizde. Bu sefer ben çavuşu öldürmek istemiyorum. Şu anda haydutlar neden konuşmuyor bizimle? Haydut olması lazım değil mi burada kardeşim? Haydutlar ne zaman geliyordu ya? Buraya gittikten sonra mı geliyorlardı? Tamam o zaman ilk önce ben buraya gideyim. Hemen şöyle ilerleyelim. Cody burada bizi bekleyecek değil mi? Bakalım abi. Cody, evet Cody gelmedi. Güzel. Hemen doğrudan yukarı çıkalım. Ben şurada deliğe tıklayayım. Duvardaki açıklıktan geçmek için ilerleyelim derken evet, dikkat diyor Kate ve Barry şu anda düşüyor. Barry geldim Barry. Tut bakayım elimi. Şöyle rahat olun ya. Abi ben buradayım. Hepinizi kurtaracağım. İyi misin? Her şey yolunda değil mi? Birazcık şoka uğramış gibisin ama çok yakındı değil mi? Öyleydi öyleydi. Teşekkür ederim. Beni kurtardın. Rica ederim. Bak şimdi Cody de düşmediği için yani Barry şoka falan da girmedi. Şimdi bana soracaklar ama acaba sen bunu nereden biliyordun diye. Peki şimdi ne olacak? Kimse düşmediği için şanslıyız. Gerçekten derin görünüyor. Ve bununla alakalı fazla bir şey de söylemiyorlar. Gel bakalım Barry. Hemen şunu şöyle kenara itelim.
Bak açamıyorum, görüyor musun? Acaba disket burada var mı ya bir tane daha? Hemen sen şunu bir kenara çek. Bir anlayalım orada disket olup olmadığını. Gir bakalım içeriye. Ve evet, disket burada. Tamam, memory boost olan şeyi aldık. Hemen çıkalım. Şimdi şurayı açmamız lazım ama tabii ki bizim Cody'nin gelmesi lazım. Şurayı da kır, hallet. Ve burada şu anda hiçbir şekilde bir kişi yatmıyor. Bir beden <laughs> yani ölü yok. Bu da bizim için bir mutluluk anıdır. Sol tarafa geçelim. Kate nerede? Kate de bu kapının ardında olacak. Şimdi Kate istediği kadar haritayı buldum mu falan filan diyerek umursamazca konuşabilir. Vallahi kızmayacağım ya çünkü kimse ölmedi. Ve evet, Cody de burada. David, Barry, geri döndün. Geri döneceğimi söylemiştim Cody. Bana inandığın için teşekkürler. Orası korkutucu muydu? Öyleydi kesinlikle. Barry az kala ölüyordu. Beni bir daha terk etme. Tamam mı? Tamam Cody. Bundan sonra seni asla terk etmeyeceğim. O binada hala bakmaya değer bir şeyler olabilir. Sonra Cody'cim seni şuradan geçmen lazım ya. Bunu yapabilir misin? Bak açtım burayı. Lütfen oradan geç. Ne? Neden? Ya sen dediğimi yap, oradan geç. Tamam, burada bekle. Ben açacağım diyerekten hemen Cody oraya doğru gidiyor. Ve açtı. Aferin lan Cody. Tada diyor bir de. <laughs> Burada hiçbir şey yok. Sadece birkaç ofis eşyası. Dur bir de ben bakayım. Ve evet, burada bir tane disket var Cody. Page CTRL Lite etiketli bir disket. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Yine de gerçekten önemli olduğunu hissediyorum. Bu şeyi kesinlikle arkamda bırakmak istemiyorum. Tamam, bunu aldık tabii ki ve şu anda iki disketimiz doldu. Bunları oyunun sonuna kadar saklamak zorundayız arkadaşlar. Ve evet, benzinliğe geldik. Şu anda haydutları burada duyuyoruz. Yani bu sefer çavuşu öldürmeyeceğimi söyledim. Çavuşa kesinlikle yardım edeceğiz. Çavuşa sanırım alkol vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü önceki karşılaşmalarımızı hatırlıyor musunuz? Restoranda karşılaşmıştık ya çavuş ve askerleriyle. Onlara bir alkol verdik, bir de sargı bezi verdik. Eğer bunları verebilirsem çavuş bize yardım edecektir. Ama şu anda alkol bulduk mu? Bulamadık. Yani restoran tuvaletine gitmemiz gerekiyor. O restoran tuvaletinde sanırım alkolü bulabilirim. Hemen şöyle restorana gideceğim. Ve evet, bakın inşaat da açıldı. Oraya da birazdan gideceğiz. Şu restoran tuvaletine bir girelim. Sol tarafta ne var? Dergi. Tamam, geç bunu. Dergi önemli değil. Bunları artık okumaktan gına geldi. Bir şişe yağ var. Ve fare zehri var. Aa, burada değil mi şey? İçki. İçki neredeydi o zaman ya? Şu yukarıdaydı. Tamam, ilk olarak buraya gidelim o zaman. Birazcık fazladan yürüme yaptık arkadaşlar maalesef ki. Burada bu arada silahlar da olacaktı. Hemen şunu bir ittirelim bakalım köşeye doğru. Zemin kasasından ne buldum? Tabanca. Bunlar bizim için savunma olacak, tamam mı? Bunları hiçbir şekilde çavuşa vermeyeceğim zaten. Kasa şu anda boş. İkilik bir yerim kaldı. Yani bunu nasıl yapacağız? Eve gitmemiz lazım herhalde birazdan. Arkaya bir bakalım. Arkada ne var? Evet, şu anda alkol burada. Başka bir şey var mı? Sanıyorum ki başka bir şey yok. Tüfek dürbünü var. Benim bunu tüfeğime takmam lazım arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız.
Şu kimlik kartını bir bırakalım. Sen şunu bir al. Hemen şunu hızlı bir şekilde tüfeğimi takayım. 60 dakika süre istedi. Çok fazla gene ya. Siz bir arkada bekleyin, ben bir çavuşla konuşayım, tamam mı? Çavuş bana silahı doğrultuyor ama vurmayacağını adım gibi biliyorum yani. Hemen şöyle konuşmayı bile geçsem diyeceğim ama arkadaşım sana nişan almış diyeceğim. Blöf yapacağım. Yalnız değilim. Biz konuşurken arkadaşım şuradaki binadan sana nişan alıyor. Evet. Merhaba efendim. Lütfen silahınızı indirin. Aa, Kate'de destek oldu lan. Yine de önce bir şey istemeseydim beni çoktan öldürmüş olurdun. Sadece konuşmak istiyorum diyoruz ve bakın çavuş da silahını indirdi. Olay budur. Ve şuradaki viskiyi hemen ben çavuşa götürüyorum. Çavuş, sana alkol getirdim, al bakayım. Ben içmem. En azından görevdeyken. Ne görevi ya? Yine de kampta ezilmekten hoşlanacak bazı adamlar tanıyorum. Ha, bu alkol o zaman kamptakileri sarhoş etmek için, savaşamayacak hale getirmek için, anladım. Ama ben seni nasıl tarafıma katacağım? Ya şu anda bakın çavuş yani şurayla uğraşıyor, görüyorsunuz. Açmaya çalışıyor bunu. Çünkü benzin alacak. O yüzden ben bu sefer İngiliz anahtarını buna vereyim bakayım. Neden bana yardım ediyorsun ki? Çünkü bunun yapılması gereken doğru şey olduğunu hissediyorum diyoruz ve çavuşa yardım ettik. Teşekkür ediyor çavuş şu anda. Anahtarımı verdi mi? Verdi. Çavuş şimdi sen yani sana yardım ettiğim için askerlerini çeksen olur mu? Evet, yardımın için teşekkürler sanırım diyor. Savaşmak zorunda değiliz biliyorsun. Şiddete gerek yok. Hepimiz barış içinde yaşayabiliriz. Yapabilir miyiz? Emin değilim. Yaparız yapar çavuş. Bizim çocuğu korumamız gerekiyor ya da bırak bizi gidelim mi diyelim. Çocuğu korumamız gerekiyor diyelim ya. Birazcık duygusal olalım. Bunu yaşamak zorunda değil. Ama öyle. Bunu yaşamak zorunda. Ha, yani hayır. Mutlu takımınızda bir çocuğunuzun olması size altın bir merhamet bileti vermez. Yapma be. Diğer seçeneği seçeceğim o zaman. Çok istiyorsan evi terk ederiz. Gidebilirsin ama Razor seni takip edecek ve peşine düşecek. Çünkü sen onun için engelden daha fazlasısın. Sen onun avısın. Mesela bir saniye, ben bu geceyi mağarada geçirsem Razor gene gelip beni takip mi edecek kardeşim? Ne saçma ya. Yeni bir seçenek geldi buraya. Sen bir askerdin diyelim ya. Sende onur yok mu kardeşim? Merhamet yok mu sende? Seni onurlu bir adam zannettim ben. Zaman değişti ve biz de hayatta kalmak için değiştik. Evet, her şeye rağmen hayatta kalmaya çalışıyoruz. Yine de büyük ihtimalle hepimiz öleceğiz. Zamanımız tükeniyor. O zaman ne yapmamızı öneriyorsun? Çavuş, adamlarını al ve git. Lütfen ya. Lütfen. Şaka mı yapıyorsun? Yo, şaka falan yapmıyorum. Düzgün bir adam ol ya. Razor için neden çalışıyorsun sen? Son günlerini güzelce geçir. Huzur içinde. Ama eğer hepimiz öleceksek ne fark eder ki? Hiçbir şeyin önemi olmamalı. İnsanlar seni iyi bir adam olarak hatırlayacak. Hangi insanlar? Hepimiz öleceğiz. Oğlum adam da haklı yani, şimdi ikna edemiyorum ya. Bizi hatırlayacak kimse olmayacak. Takımınız için bir fark diyelim bakalım bu sefer de. Haklısın diyor. Oh be, sonunda. Bunu inkar etmenin bir anlamı yok. Ekibimle konuşacağım. Hala yapabiliyorken yolumuzu değiştireceğiz diyor. Sonunda be, sonunda. 15 kişiye düştü. Çavuş ve ekibi olmadan süper. Fare zehrini de hemen şöyle koyalım bakalım yemeklerin içine. Bunlar zehirlenecek. Yağ da koyalım. Mermileri kullanamasınlar. Birazcık da bunlar sarhoş olsun diye şuraya da hemen şöyle alkolü koyuyorum. Ve bayağı bir kişiye bu etkisiz hale getirecek. Ve oyunu kaydedeceğim bir saniye. Çünkü benim denemek istediğim bir şey var. Denemek istediğim şey de nedir biliyor musunuz? Geceyi şeyde geçirsem ne olur? Avcı kulübesinde. Buraya da gerçekten saldırıyorlar mı? Mesela içeriye girdim.
Geceyi geçir dedim. Ve oyun burada başlıyor ya. Bu tamamen yalanmış arkadaşlar. Direkt olarak bizi öldürdüler. Hemen şunu tak şöyle. Bu arada buraları tırmanamaz ki bunlar ya. Ben neden bunları söküyorum? Alt tarafta olsa bir tane yeter. Bunlar duvardan nasıl geçsin abi? Şu ayı tuzaklarını bir alayım ben hızlı bir şekilde. Bunları da bir ön tarafa koyacağım. Al bakalım, bir tane buraya koyuyorum. Bir tane buraya koyuyorum. Hepsini öne koyacağım ya. Bu fark etmiyor. Gerçekten önemli olan sadece yerleştirmiş olmam. Sonra bizim silah nerede? Şu silahı da Barry'e ver. Cody'ye silah vermeyeceğim. Ben geceyi burada geçirmek istiyorum ya. Helikopterin olduğu yerden değil de çatının ön tarafına geçip ben savaşmak istiyorum. Gel bakalım şöyle. Neyse, avantaj olacak mı? Hemen şöyle basmak istiyorum. 20 akıncılar üzerimize doğru geliyor. Çetesinin bir kısmı kayıptı tabii ki. İki tanesi sarhoş olmuş. Mükemmel. Sonra zehirlenenler var. Aynı şekilde iki tane daha gelemiyor. Pardon, hatta 3 kişiymiş. Süper. Birini kafadan vurdum zaten. Çok iyi. Peki silahları yağladık. Onu niye söylemiyor? Derken çavuş da 5 kişiyi getirmiyordu. Yani 14'ten 9'a inecek bu durum galiba. Zehirlenme gerçekleştiğinde çavuş adamlarıyla Razor'un grubundan ayrılmak hakkında konuşmak üzereydi. Kurbanlardan biri onun ekip üyesiydi. Sargı zehri oraya kimin koyduğunu biliyordu. Anlaşma iptal olmuştu. İntikam alma zamanı gelmişti. Ne? Aa, zehir koymayacakmışım o zaman. Abi çavuş. Çavuşu gene mi öldüreceğiz ya? 14 kişi devam ediyor. Demek o fare zehrini koymayacakmışız. Saldırganlar ateş açtı falan filan geliyorlar. Mermileri yağladık. Silahları tutukluk yaptı bu yüzden. Çok iyi. Kaç kişi gelemedi? 3 kişi. 3 kişi gelemiyor. 11'e düştük. Sonra ben çatıda siper almışım. Bakın mükemmel. Çatıda oturup keskin nişancı tüfeğiyle saldırganlara ateş ettiniz. Bir dürbüne geliştirilmiş bir görüşte mükemmel bir atış pozisyonunda 6'sını vurmayı başardınız. 6'sı çok iyi bir sayı bu arada. 5 kişi kaldı geriye. Yanında daha fazla cephane olduğu için kaç kişi daha vuracağım? Bir haydut daha vurmaya başardım. Ayı kapanları da mükemmel iş yapacaktır. Son bir kişi kaldı. Ya o son kalan kişileri de bizimkiler vurur. Daha Kate vuracak, Barry vuracak. Yani ben her türlü şu anda en iyi sonucu aldım diye düşünüyorum. Ön kapıyı kapattım ve giremeyecekler tabii ki. Arka kapı da kapalı ve kilitli. Burayı, ben burayı çiviyle çakmadım lan. <laughs> Tamam, Razor içeriye girdi. Razor'u bir vurmayı dener misin? Kate. Ve şu anda Kate Razor'u vurdu. Dövüş zordu. Ancak saklandığınız yerin taktiksel avantajı ve uygun hazırlıklarla hepsini sadece bazı küçük yaralarla yenmeyi başardınız. Bu en iyi sonuç olmadı ya. Arkadaşlar ben en iyi sonucu yapmak istiyorum biliyor musunuz? O yüzden geri saracağım. Ben bunu kabul etmiyorum. Hızlı bir şekilde buraya geldim. Ben sadece birazcık yemek alacağım. Yani zehirlemeyeceğim hiçbir şekilde. Zehire yer yok. Şöyle birazcık mermi koyalım. Tamamdır, iş bitti, bu kadar. Başka bir şey yapmaya gerçekten gerek yok derken evet. Bunu koymamız lazım, bakın unutmayalım alkolü. Ve sonra geri gidelim. 20 akıncı tekrardan geliyor. Buraları biliyoruz. Hızlı geçelim. Çetesinin bir kısmı kayıptı. Sarhoş oldular. Çok güzel. Birini başından vurduk. Ondan sonra çavuş askerlerini aldı gitti. 5 kişiyi de buradan alıyoruz. 12 kişi kaldı. Sonra bana saldırıyorlar. Saldırsınlar. Sorun değil.
Zaten mermilerini yağladığım için silahları tutukluk yaptı. 3 kişi oradan gitti. Yukarıdan ben ateş etmeye başladım. Direkt olarak 6 kişiyi buradan alacağım. 3 kişi kaldı. Zaten burada tek başıma savaşı bitirdim baksanıza. Yanında ekstra mermi olduğu için birini daha vurdum. Ayı kapanları da birini öldürdüm. Daha fazlasını öldürüyordu normalde. Şu anda Razor içeri girmeye çalışacak bakalım. Ön kapıyı kilitledim. Arka kapıyı kilitledim. Camı kilitledim. Razor saklandığınız yere zorla girmeye çalışıyordu diyor. Giremez ki kardeşim. Kate kapıyı açtı ve silahını onun kafasına dayadı. Aa, esir aldı herhalde. Saldırganları daha evinize girmeden püskürtmeyi başardınız. Bu senin açından korkunç bir performanstı. Kimsenin bu kadar etkili bir katil olduğunu düşünebilirdi ki. Kimin ne olacağını, nasıl birine dönüşeceğini bilemezsin. Saklandığınız yeri mükemmel bir şekilde hazırladınız ve karşılığını aldınız. Sadece hayatta kalmakta kalmadınız. Aynı zamanda dün gece iyi dinlendiniz diyor ve 5 kilogram taşıma kapasitesini aldık. Şuraya bir bakacağım. Razor'u burada tutuyor mu gene? Evet. Razor'u burada bağlamış. Yani Razor aslında tek başına kaldı. Zaten kendisi ölecek. Normalde Kate'e bunu vurdurtmuştuk. Bu sefer ben vurmasını istemiyorum ya. Artık onu ikna etmenin bir yolu yok David. Barry. Ben onu ikna ederim. Kate beni dinler her türlü. Onu öldürme lütfen. Bak Cody var burada. Cody izliyor. Çocuğun gözünün önünde bari yapma. Bana iyi bir sebep söyle. Kurşun israfı diyebiliyoruz. Dersini aldı diyebiliyoruz. Sen bundan daha iyisin diyebiliyoruz. Zaten dünyanın sonu gelecek ya. Bu her türlü ölecek. Ne olmuş yani? Bu pislik buna tanık olmayı hak etmiyor. Yani sen bundan daha iyi birisin. Öldürme. Beni tanımıyorsun. Ben hayatta kalan bir kızım David. Ne gerekiyorsa yaparım. Lanet olsun sana David. Çok yumuşaksın. Umarım buna pişman olmam. Diyor ve bir anda ikna oldu. Razor'u öldürmeyecek. Ama hayır, bırakmayalım gitmesin yani. Burada bağlı olarak dursun. Beni bir daha asla göremeyeceksin. Umarım gitmesine izin vermek bir hataya dönüşmez diyor. Tamam, en doğrusunu yaptık. Herhalde bu gitti ya. Yani banyoda durmuyor arkadaşlar. Kendisi kayboldu. Uzay gemisine geldik. Cody şu an inanılmaz seviniyor. <laughs> Direkt olarak cama yapıştı. İçeri girebilir miyiz diye soruyor. Gireceğiz Cody, gireceğiz. Bugün seni o uzay gemisinin içine sokacağım ve uzaya fırlatacağım. Tamamdır. Diskler kalacak bir de ve ben şu yukarı gideyim. Yukarıda şuraya bir kontrol edeceğim. Tanılama ekranına bir bakalım. Herhangi bir sorunumuz kalmış mı emin olmak istiyorum. Silo kapağı açık. Gövde bütünlüğü kontrolü tamamlandı. Hava bileşimi seçildi. Yakıt karışımı seçildi. Yakıt katalizörü mevcut. Hava beslemesi düşürülmüş. Tamam, hapları da biz aldık. Diagnoz sistemi hasarı görmüş. Diagnostiği tamamlamak için lütfen manuel bir araç içi inceleme gerçekleştirin diyor. Yanlış bir şey yapmıyorum ya. Çünkü önceki denemelerimde de o hatayı veriyordu. Manuel bir şey gerçekleştirdim geminin içinde. Bence bir şey yok ya. Sen hazır olduğunda David diyor ve hapları kullanarak ben yola koyuluyorum. Dünyanın sonu geliyordu. Bakalım sistemlerimiz her şey yeşil mi? Evet, bazıları yeşildi diyor ama yani hepsi der miydi burada? Hepsi yeşil ya işte. Kate burada. Silo kapağı açık ve Cody ile Barry de burada. İkisini de kurtarmış oluyoruz. Mükemmel. Neydi bunun adı? Razor.
Razor gemiye son kez bakmış. Gerçekten kaçtığımızı görüyor. Razor tek başına yolculuk ediyordu. Yaralı ve incinmişti. Gökyüzünde yüksek bir kükreme duyunca arkasını döndü ve yukarı baktı. Yumruklarını sıktığı kadar çenesini de sıkarak sessizce yükselişini izledi. Çorak araziye baktığında buranın da diğerleri kadar iyi olduğuna karar verdi. Oturdu ve geminizin yükselişini ve ayın düşüşünü izleyerek bekledi. Çavuş ve adamları bir tepenin üzerinde duruyordu. Onu son gördüğünüzden beri çok batıya gitmişti. Tüm manga başlarını kaldırıp gökyüzüne baktı ve roketinizin parlak ışığını izledi. Şuna bakar mısınız diye sırıttı çavuş, yavaşça başını sallayarak. Bu çocuk gerçekten başardı. Evet başardım. Yapacağımı söylemiştim. Geri kalan diyalog zaten aynı. Hepsini okumayacağım arkadaşlar. Gemi sorunsuz iniyor. Bakın buraları ayarlamıştık zaten. Lityum hidroksit filtreyi de koyduk. Buradan kaç puan geliyor? Gene 20 puan. Hava tankını da koyduk. Öncekinde koymayı unutmuştum. Aman aman. Büyük bir hataydı. Kaynağı da yaptık. Bakalım buradan da 20 geldi. Şu an son bir şey daha, hap mı? Hap'tan kaç geliyor? Hap'tan 5 geldi. Kate'den de 5 geldi. Barry'den de 5 geldi ve Cody'den de 5 geldi. Şu anda en iyi sonucu sanırım aldım. Yörüngeye ulaştınız ve oradan Ay'a şaşırtıcı derecede kısa bir yol vardı. Kate gemiyi ay üstüne doğru uçurdu. Sakin bir iniş yapsın ya lütfen bu sefer Kate. Evet şu anda mükemmel bir iniş yaptı ama pis bozuk arkadaşlar. Kate'in ne suçu var ya? Kate yani bundan daha iyisini yapamaz. Kate neden hareketsiz? Bak bunlar iyi de Kate'le konuşabilir miyim? Kate uyan. Bu benim en iyi inişlerimden biri değildi. Heh tamam, en azından konuşuyor ya. Evet Kate uyandı. Barry'i kontrol edelim. Barry sen iyi misin? Ayağa kalkmaya çalış. Hareket etmeliyiz hadi. Tamam. Barry de iyi. Cody'ye bakacağım. Cody iyi misin? Aa bilmiyorum. Ayağa kalkabilir misin peki? Ölecek miyiz? Hayır ölmeyeceğiz. Sakin ol. Hava kaybediyoruz. Acilen uzay giysisini giymemiz lazım. Çabuk şöyle hepsini bir giyelim. Herkes giydi değil mi? Tamam. Hemen şöyle dışarı gidelim bakalım. Hemen koyuyorum. Bakın bir tanesi buraya. Memory Boost. Hemen şöyle B'yi de koyuyorum. Bakalım bu sefer ne diyecek? Faz denetleyicisi Light. Bu program faz kontrolünün yerini almayacaktır. Ancak acil durum modunda bellek aktarım hızınızı arttıracaktır. Muhtemelen gittiğimiz yerde belleğimiz kalacak bu sefer gerçekten. Önceki yaşamımda bu konsolu tek bir disk taktım hatırlıyorum. Belki şimdi her iki disk de yerindeyken işler yoluna girecek. Evet David, evet ben de öyle düşünüyorum. Cody'yle bir konuşacağım. Cody burası hakkında ne düşünüyor? Bir sormak istiyorum. Burası harika ama aynı zamanda korkuyorum. Korkacak bir şey yok ki Cody. Bu duygunun bir adı var mı? Sen hayrete mi düştün? Ve biraz başım dönüyor. Uyku zamanı dersem Cody şu anda içeri giriyor mu? Uyumak istemiyorum. Biliyorum ama hepimiz yapmak zorundayız. Artık uyuyamayacağım. Çok korkuyorum. Cody korkma ya çocuk. Çocuğu bir şekilde sakinleştirmenin bir yolu yok mu acaba? Nereye gideceğiz? Her şeyi bir açıkla David ya. Ama tabii David de bilmiyor ki yani şu an. Ama her şey yoluna girecek diyoruz ve Cody içeriye girdi. Artık her şeye tamamen düzelttiğimizi düşünerekten şu bölmenin içine bir gir bakalım. Şu anda 3 tane başarım aldım. Herkesi kurtar başarımı, doğru son başarımı ve araba kullanma başarımı. Şu anda ay sondajı iptal edildi diye bir tane not buluyorum. Bu ne kardeşim? Ay, gittiğimiz dünya mı? Gittiğimiz dünyada ay sondajı iptal edildiyse demek ki kıyametin olmadığı bir dünyaya gittik. Cody'yi evlat mı edindik? Doğru, Cody'nin annesi babası olmayacaktı belki gittiğimiz yerde. Ve Cody'nin kaplan peluşu. Kate? Kate'le mi evlendim lan yoksa? <laughs> Kate'e bak. Aa, hayır, Kate hala görevini yapıyor bence ve beni araştırıyor. Barry de sanırım bir iş almış. Cody de evinde mutlu. Ben ne yapıyorum peki David olarak? Havaya niye bakıyorsunuz siz? Bu ikisi havaya bakıyor. Aa, Cody de havaya bakıyor. Ne oluyor abi? Ha, ay normal. <laughs> Evet. Ay'daki o çalışmaların olmadığı bir dünyaya geldik. Kurtulduk en azından. Hem her şeyi hatırlıyoruz hem kurtulduk hem herkesi kurtardık ya. Mükemmel. Don't Escape'in finaline bu şekilde gelmiş olduk. Benim sevdiğim bir oyun oldu. Eğlenceliydi, gizemliydi. Özellikle oyunun özgürlük açısından serbest bırakmasını ben çok sevdim. Böyle bir şey beklemiyordum. Bu da beni ayrıca mutlu etti. Umarım sizler de oyunu sevmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz oyunlardan, bunun gibi oyunlardan daha fazla gelecek. Beklemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.